Hayatında yaşadığın hiçbir şey boşuna değil. Karşına çıkan zorluklar, beklemediğin imtihanlar, hatta seni üzen olaylar bile aslında Allah'tan bir mesaj olabilir. Peki Allah bize hangi olaylarla mesaj gönderiyor? Hangi işaretleri görmezden gelmemeliyiz? Gelin beraber inceleyelim. İnsan hayatta türlü türlü sınavlarla karşılaşır. Hastalık, fakirlik, yalnızlık, kayıplar. Kur'an'da, andolsun ki sizi biraz korku, biraz açlık, mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmekle deneriz. Bu ayet bize şunu söyler. Başımıza gelen sıkıntılar aslında Allah'ın bir imtihanıdır. O imtihanda sabredenler için Allah'ın büyük mükafatları vardır. Bazen üst üste sıkıntılar yaşarız. Bu durum Allah'ın kuluna "Ey kulum bana dön" mesajıdır. Hadis: Allah bir kulunu sevdiğinde ona musibetler verir. Yani aslında yaşanan zorluklar Allah'ın sevgisinin de işareti olabilir. Bazen kötü gibi gördüğümüz şeyler ileride büyük hayırlara vesile olur. Kur'an'da, olur ki hoşunuza gitmeyen bir şey sizin için hayırlıdır. Hoşunuza giden bir şey de sizin için şer olabilir. Yani başımıza gelen olayların ardında gizli bir rahmet vardır. Bir işte sürekli engeller çıkıyorsa, belki Allah seni oradan uzaklaştırmak istiyordur. Bazen de küçük bir olay, büyük bir uyarıdır. Kalbine gelen sıkıntı, vicdanındaki huzursuzluk bile Allah'ın mesajlarından biridir. Başına gelen hiçbir şey boşuna değil. Allah seni imtihan ederken aslında seni kendisine yaklaştırıyor. Her sıkıntı bir işaret, her dert bir dua sebebidir. Unutma, Allah kuluna asla zulmetmez. Sen sadece sabret, şükret ve Allah'ın mesajını görmeye çalış.